Ishq Mein Marjawan.
Aarohi, orada ne yapıyorsun? Gizli saklı ne yapıyorsun orada? Sana orada ne yapıyorsun dedim Aarohi. Kameralardan çekil de odayı ne kadar iyi temizlediğine bir bakayım.
Gelmen iyi oldu. Şimdi sana göstereceğim. Aa!
Anladım. Demek buradan kaçmaya çalışıyordun ha? Çok cesursun.
Ne zamandır seni bekliyordum deyip neredeydin? Bekle, sana yardım edeyim. Cekette neden çamur lekesi var? Deep nereye gitti acaba? Görünüşe göre çok yoğun bir gün geçirmişsin belli. Ceketinde çamur lekeleri var. Neden? Bu çamur nereden bulaştı?
Ben göremiyorum. Bunu nereden bileceğim? Her yerden bulaşmış olabilir. Bilmiyorum.
Olabilir. Duyduğuma göre yeni bir asistan tutmuşsun. Bana kim olduğunu söyler misin?
Biz zaten birbirimize gayet yakınız. Neden asistan için endişeleniyorsun?
Sadece benden bir şey saklıyor musun diye sordum.
Boşu boşuna benden şüpheleniyorsun Tara.
Ne yapabilirim Deep. Seni elde etmek için çok çabaladım. Ve birini gerçekten sevdiğimiz zaman, bir hayat arkadaşı bulduğumuzda o kişiden şüphe duymaya da hakkımız var, değil mi Deep?
Yakında her şeyden çok sevdiğim kişi benim hayat arkadaşım da olacak.
Öyle mi?
Bana kızıyorsun çünkü bugün nişan yüzüklerimizi almaya gidemedik. Ama sana bir sürprizim var.
<laughs> Deep.
Hoşuna gitti mi? 5 karatlık. Tam istediğin gibi.
Ay inanamıyorum Deep. <laughs> Buna inanamıyorum. Ah, seni seviyorum. Çok güzel. Deep'in benden sakladığı her neyse çok yakında öğrenmiş olacağım. Bu kız kim öğreneceğim. Acaba neden senin için bu kadar özel?
Kızım, burada aylık maaş 50 bin diyor. Bir günde iş buldum ve yüksek maaşlı.
Ne? 50 bin maaş mı? Sanırım şu an rüyadayım.
Abla, artık bana motor alırsın değil mi? Okula giderken otobüs kullanmama gerek kalmaz. Arkadaşlarıma da diyeceğim.
Hadi tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neden bilmiyorum ama korkuyorum.
Kızım, ne oldu?
Baba, her şey o kadar hızlı oldu ki bir türlü kafamı toplayamıyorum. O Deep Raj Singh oldukça tuhaf biri. Görme engelli ama çok zeki biri. Bazı şeyler doğru gelmiyor.
Eğer herhangi bir endişen varsa o zaman bir dakika. Bence bu işi bırak kızıma. Başka bir iş bulursun.
Ama olur mu hiç? Bak bugünlerde hiçbir işveren böyle bir maaşı kolay vermez. Ayrıca bu şansı bir daha hiç bulamayabilirsin. Bu yüzden bu işi en kısa süre içinde kabul etmeni öneririm sana.
Kendini mecbur hissetme. Tamam mı?
Bak canım, bu adamla daha yeni tanıştın ve bir insanı daha ilk görüşmede tanımak pek mümkün değildir kızım. Ayrıca onun kör olduğunu söyledin. Söyle bakalım, kör bir insan birine nasıl zarar verebilir sence? Ha? Haksız mıyım?
Savita, bunu nasıl söylersin ha? O adamdan haz etmediğini de söyledi.
Evet anne. Sanırım haklısın.
İşte bu kadar. Bugün hepinize güzel bir tatlı hazırlayayım o zaman. Ayrıca Tanrı'ya da dua edeceğim.
Trafik yüzünden çok geç kaldım. Tanrım lütfen bana yardımcı ol. Ne çok çalışan varmış.
Bu o kız.
Trafik yüzünden geç kaldım, farkındayım. Çok üzgünüm. Bu bir daha olmayacak. Aa, kahvaltı yapmadın mı teyzeciğim? Bırak sen. Yani hanımefendi, size yardım edeyim.
Gerek yok. Ben hallederim.
Hanımefendi, hayat bizim için gerçekten çok kolay değil mi? Çünkü her şeyi görebiliyoruz. Ama Bay Deep için her şey fazlasıyla zor olmalı.
Dinle. Sen
Aa, Netra. Ben Netra Sharma.
Netra Sharma. Bugün işindeki ilk günün daha. Bu yüzden de sana birkaç tavsiye vereceğim. Oğlum sürekli onun kör olduğunu düşünen, ona acıyan kişilerden nefret eder. Sen de bu konuda dikkatli ol. Böyle bir hata yapma sakın.
Teşekkür ederim tavsiyen için. Peki Bay Deep'in odası nerede?
Deep'in odası orada. Üst katta. Şuradan çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Kim bilir Deep bu kızla neler yapmayı planlıyor. İçimden bir his, tehlikeli bir şeyler olacak diyor.
Aa, çok özür dilerim. Siz giyinin, sonra gelirim.
Bekle.
Birinin odasına girmeden önce kapı çalınır, bilmiyor musun?
Özür dilerim, bir daha olmayacak.
Bir hata yaptın. Cezasını çekmeye hazır ol. Çık dışarı. Bir dahakine kapıyı çal. Ve ben sana girebilirsin diyene kadar da çalmaya devam et.
Ha, ne?
Nasıl ne? Dediğimi duydun. Dediğimi anlamıyor musun? Dışarı çık ve kapıyı çal. Ben gir diyene kadar da bekle. Yoksa girme.
İçeri girebilir miyim efendim? İçeri girebilir miyim efendim?
Seni çok iyi duyamadım. Yüksek sesle ve biraz daha sert vur.
İçeri girebilir miyim efendim?
Çalmaya devam et.
Efendim, içeri girebilir miyim?
Ne dedin sen? Deep'i sevmek sadece ve sadece Tara'nın hakkı. Başka kimsenin değil. Benim Deep'ime her kim yaklaşmaya cesaret ederse onun canını bağışlamam.
İçeri girebilir miyim efendim? Efendim, içeri girebilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Sana haberlerim var Tara.
Anne. Kahvaltını yeterince yaptın. Eminim kahvaltın bitmiştir, değil mi? Virat abimle bizi bir süreliğine yalnız bırakır mısın? Bir şey konuşacağız da. Aa, çok iyisin. <laughs> Ayrıca benim meyve suyum hala gelmedi. Benim meyve suyumu da gönderir misin anne lütfen? Ah, söyle Virat abi, ne oldu?
O kızı biraz araştırdım. Adı Netra Sharma. Yemek işiyle ilgileniyor. Daha yeni Deep yüzünden işini kaybetmiş. Ailesiyle birlikte yaşıyormuş Netra. Babası da tamirciymiş. Evleri kira. Annesi ev hanımı. Orta sınıf bir aile, bence bu konuda endişelenmene gerek yok.
Eğer endişelenecek bir şey olmasaydı Deep onun peşinden böyle gitmezdi. Baksana.
Aarohi'ye olduğu gibi Deep ona da takıntılı olabilir mi? Sonuçta güzel kız.
Ne dedin sen? Bunu bir daha sakın söyleme, tamam mı Virat abi? Ona göre. Deep'i sevmek sadece ve sadece Tara'nın hakkı. Başka kimsenin değil. Bir daha böyle bir hata yaparsan sana acımam, ona göre Virat abi.
Çek şu bıçağı Tara. Bilirsin bu tarz şeylerden çok korkarım. Şaka etmiştim. Cidden.
Böyle şakalardan hoşlanmıyorum biliyorsun değil mi? Şu kıza da gelince ne istediğini ve neden hayatımıza girdiğini en kısa sürede öğrenmemiz gerekiyor. Benim bilmediğim bir şeyler olmalı, yoksa Deep onunla vaktini bu şekilde harcamazdı bence.
Efendim, içeri girebilir miyim?
İçeri gel. Gir içeri. Ve kapıyı da kapat.
Otur. Hiçbir şey görmüyorum. Bu yüzden de birçok hata yapıyorum. Ama benimle çalışan insanlar hiçbir zaman hata yapmamalı. Yoksa bana faydaları yok. Bir daha böyle bir hata yapma. Tamam mı?
Bir daha yapmayacağım efendim.
Bana elini ver.
Neden bana yakınlaşmaya çalıştığını anlamıyorum. Ne zaman yaklaşsa çok huzursuz hissediyorum.
Ver hadi. Canının yandığını biliyorum. Merak etme, yakında geçecek ama.
Çok acımasız bir patron cezalandırıyor. Sonra da yarana ilaç sürüyor.
Sağ tarafında bir masa olmalı. Üstünde çanta var. Bir de adres. Çok titiz bir şekilde bir saat içinde o çantayı o adrese teslim etmen lazım. Daha önceki işinde de birçok teslimat yaptın. Bu işte iyisindir. Bu işi şimdi bir de benim için yap.
Bu nasıl bir adam böyle? Sürekli sert emirler veriyor. Kör ve çok öfke dolu biri. Acaba kör olmasaydı ne yapardı kim bilir? Yüce Tanrım, bana güç ver. Bu acımasız patronla çalışabilmem için hiçbir hata yapmadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.